Xiaomi Mi 9T'ye TWRP nasıl kurulur? Ondan sonra da nasıl root atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzun ses kısmıyla açma tuşuna, kapama tuşuna aynı anda basıyoruz. Fastboot modunu aldık. Şimdi arkadaşlar öncelikle bilgisayarda şu ADB driverları kuruyorsunuz. Bunları size açıklama kısmında root programıyla beraber vereceğim. Telefonumuzu bilgisayara bağlayalım. Evet, Shift tuşuna basılı tutup mouse'un sağ tuşuna basıyoruz. PowerShell penceresini açıyoruz. Burada Fast Boot Flash Recovery dosyamızın ismini yazıyoruz. Dosyamızın ismi twrp.img twrp.img. Evet, burada Enter tıklıyoruz. Evet, şu an finish dedi gördüğünüz üzere. Şimdi programımızı açalım. Fast boot boot twrp.img Enter diyoruz. Evet, gördüğünüz üzere TWRP açıldı. Burayı kapatalım. Evet, şu ana dizine arkadaşlar programımızı atalım. Sonra telefondan install. Evet, gördüğünüz üzere Magisk yazıyor. Magisk'e tıklıyoruz. Buradan kuruyoruz. Evet, şu an kurulum gerçekleştiriyor. Evet, şu an kurdu. Reboot sistem diyoruz. Artık bilgisayarla bir işimiz kalmadı. Telefonumuzu alalım.
Yani toplasanız 4 dakika 5 dakikalık bir işlem. Ben kamera kaydı yaptığım için biraz yavaş ve bilgisayarla telefon uzak olduğu için tane tane yazdım. Normalde 2 dakikalık bir işlemdir bu. Çok fazla bir şey sürmez. Bakalım root'umuzu atmış mı? Magisk gelmiş mi? Evet, sim şifremizi istiyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, TWRP ve Magisk'i kurdu. Ben şimdi WhatsApp'ta bir sürü mesaj gelecek, o yüzden internetimi kapattım. İkisi de kurulu bir şekilde çalışıyor. Toplasanız 2-3 dakikanızı almaz. Basit bir işlem. Yani zor bir şey değil. Videodan tane tane yaparak da kendiniz de uygulayabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı.